Ben Eylül Buğlem. Bugün sizlere yani ben Eylül Buğlem, tamam. Bugün Murat dayımın kınası vardı. Orada bir şeyler dağıttılar. Onları size göstereceğim. Bu arada elime kına yaktırdım. Şöyle göstereyim. Evet, bir tanesinden başlayalım. Bir tane şöyle bir bileklik var. Hatta iki tane. Böyle, hadi gelin birisini takalım. Böyle. Bir tane de böyle bir bileklik var. Çok güzel gene. Bir tane de bu var. Böyle kırmızı, siyahlı çiçekleri var. Böyle bir şey var, kurdelesi var. Böyle şey, adını unuttum ama siz anladınız zaten, gösterdim. Ve mum. Elime takıyorum. Böyle. Ve bir taç var. Böyle çiçekli kırmızı tonlarında. Şöyle bunu da takayım. Bu tacı ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bir de kuru yemişi var iki tane. Bu arada arkadaşlar bir tane kına da dağıtmışlardı. Annemin çantasının içinde döküldü. Evet, bir de orada Allah böyle bir balon aldım. Mickey Mouse'lu unicorn'un üstünde. Şöyle bir şey var. Evet, ben hediyeleri çok beğendim. Şimdi size kısaca tekrar göstereyim. Kuru yemiş, bileklik iki tane, iki tane mum, bir tane de bu, bir tane de şu, bir tane de taç var. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.